w w w nokta t v türk nokta net. Sesini dünya duysun.
Bugün bir Eylül iki bin yirmi üçte T V Türknet ekranlarından herkese selamlar. Gün Sonu adlı programda sizlere her gün Azerbaycan haberlerini sunacağım. Ben Fatimə Zeynallı. İlk haberimizden başlıyorum. Ermenistan bölgedeki durumu yoğunlaştırıyor. bir Eylül sabahından itibaren Basarkeçer bölgesinin Zod yerleşimi istikametinde konumlanan Ermeni Silahlı Kuvvetlerine ait birlikler, Kelbecer istikametinde bulunan Azerbaycan ordusu mevzilerine ateş açarak bölgedeki durumu yoğunlaştırıyor. Küçük silahlar, havan topları, topçu cihazları ve darbeli İHA'lar kullanılıyor. Ayrıca Ermeni tarafı Basarkeçer ilçesinin Zod yerleşimi yönündeki mevzilerine ilave muharebe teçhizatı ve insan gücü yoğunlaştırıyor. Diğer bir haberimiz ise Ermenistan tarafının yaydığı Azerbaycan ordusu birliklerinin Ermeni sivil halkına tehdit oluşturduğu iddiasının hiçbir dayanağı yoktur. Azerbaycan ordusu birlikleri Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine bağlı birliklerin provokasyonlarına karşı gerekli önlemleri almakta ve yalnızca meşru askeri hedefe ateş açmaktadır. Bir diğer haberimiz ise Azerbaycan'ın Milli Savunma Bakanı General Zakir Hasanov, Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ile birlikte Eskişehir'deki açılış törenine katılmıştır. Ve son haberimize geliyorum. Azerbaycan'ın Basarkeçer ilçesinin Zod yerleşimi istikametinde bulunan Ermeni Silahlı Kuvvetleri birliklerinin mevzilerinden açılan ateş sonucu Azerbaycan ordusu askeri memuru Tagiyev Muhammed Ramizoğlu yaralanmıştır. Acil şifalar dileriz. T V Türknet olarak sizlere Azerbaycan'dan tüm önemli haberleri sunduk. Yarın aynı saatte Gün Sonu programında görüşmek üzere. Ben Fatimə Zeynallı. İyi akşamlar.
İnternet yayıncılığında yepyeni bir dönem başlıyor. w w w nokta t v türk nokta net.